Be, bana sıkıyorlar.
Kanka havada mamut bir şey vurdu, tek yedim. yüz elli tek yedim.
Ağlayın, tacım var sizin yok.
Ben oynamıyorum arkadaşlar. Hadi. Eray. Var senin yok, hadi açıkla.
Travis Scott açıklama. Adam var.
Oğlum olduğun yere bak Arda ya.
Amir öldü beyler. Tek yer.
Oğlum buraya drop düştü. Arda ilk defa. Dünya üzerinde ilk defa. Eray adam sıkıyor sana.
Bana ne? Ananı.
Ee, takım geliyor Arda. Aynen orada.
Ben de sizdeyim ki.
Önünde biri siyah. Ona ben biraz yetmiş vurdum.
Aa!
İki kişi, biri crack. Üç kişi hatta.
Biri crack. Biri indi.
Aa, bunlar beni öldüren, bunlar beni öldüren, bunlar beni
altmış bir.
O da indi.
öldüren.
yüz otuz vurdum. yüz otuz vurdum buna. Res atacağım. Atayım mı?
Nerede?
Res at,
Arkamdaymış.
At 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 at.
res at, res at, res at. Arda oto pompalım var.
Ben atayım mı? Attım.
İki tane çakçam var bu arada. iki yüzlük ikisi de.
Adam benim tacımı almış. Beyler benim lootumu bırakın, tacım da orada.
Arda canı çok az, tek yersin hala. Kanka adam her şeyi sömürdü. Çakçakları. Aa pompalıyı almadı.
Öldürdüm herkesi. Biri daha kaldı.
Ya ananın ya kanka nereden vuruyor bu adam ya?
Arda teksin yine. Kanka iki kişi geliyor, ben kaçıyorum.
Kaç kaç.
Üstteki loot'a indi, Rey'in eski loot'una.
<coughs> Oğlum öyle bir hapşurdum ki. <coughs> Boğaz parça oldu lan.
Kalkan var şeyin içinde.
Beyler bu adamı ben oynatırım.
İçeceğim.
Bu adam hiçbir şey yapamaz bana. Kanka lama var şurada. O işaretledim bir de. Efsane sandık var lan benim mekanda.
Ananın.
Ya Eray yolunu yordamı ne? Adam geldi Arda sana. doksan mavi, o da bana vurdu doksan mavi.
Kirdan. Crack crack öldü.
Nerede Eray adam?
Beyler yardım eder misin? He arkamda sürekli. Aynı adama gelip bak şu
Yok kimse.
O zaman arkandan arkana bak, önünde oluyor.
çatıda.
Crack biri öldü biri.
Oğlum ne? Arda! Şu, şuradaki şey yüklenmiyor bende. Adamlar var içeride. <laughs> Eray. <laughs> Adamlar var içeride.
Çalı. Çalı mı?
Hayır, fabrika yüklenmiyor bende. Bak mamutla sağ tık basınca yükleniyor. Yük, basmayınca yüklenmiyor. Adamları görüyorum içeride şu an, cam basıyorlar.
Hile oğlum, banlayacaklar seni. <laughs> Yapma öyle şeyler adam.
Oğlum adama tam vuracağım, bu drop yedim. Eray adamlar bize. Öldü bir.
Nerede oğlum?
Her yerde. Bak oradaki adamlar şu an yukarı çıkmışlar. Hepsine vuruyorum.
Neredesiniz?
Şurada beyler, şurada.
Tam onlara vuruyorum da orada dört kişiler Arda, haberin olsun.
Üstüne üstüne bekle bekle sık yine.
üç, iki, bir.
Adamlar beni gördü, A W P bakıyorlar. Sizi de görecekler beni gördükleri için.
Crack biri.
Sana bakıyor Arda. otuz vurdum o sana
Nerede?
Oha!
bakana. altmış da vurdum şimdi.
Ha şurada, okey. yetmiş altı.
Kanka sıfır
Ağaçtan görmüyorum ki.
Mermi bitti.
Arda A W P.
Mermi bitti.
Oo, headshot attım abi.
Gidek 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 gidek. Kaçın.
Yardım ediyorum onları kırmaya onu.
Guys run.
Adam aa bu evde de G G. Burada beş yüz kişi var. Bana açlıyor. Geldi. Crack canı bir.
on sekiz crack. Nereye uçtu?
Ya Eray senin göremedim.
Lan ne yapayım? Koca kutum var. Allah Allah. Aa, ara, aa, adamlar egzotik şey çıkartmış. Patlatıyorlar. Aa!
Aa gördüm o patlatanı.
Vuramadı bana. Ha ha.
Biri size bakıyordu, yüz otuz vurdum ona. yetmiş crack yoldaki. Ya bana başka bir yerden vuruyorlar. Adam geldi bana.
Ya da bende mi?
Burada burada. Crack.
Rotate'im yok ki.
Canı bir çalma. Arda adam geldi. Eray benim tacım var senin yok Eray. Eray benim tacım var senin yok Eray. Eray benim tacım var senin yok Eray. Adam çatıdan amına. Başka takım geliyor. Çatıya çıktı adam.
Evet.
Çatıda crack, crack değil crack değil ama vurdum bayağı. Oy arabaya vurdum yanlışlıkla. Öldürüyordum. yüz beş crack.
Öyle birisi indi.
Arda nereden sıkıyor sana? Helal.
Soldan.
Ben mi sıkıyormuşum sana sana?
Evet.
A W P bakıyor, A W P bakıyor. altmış beyaz mavi vurdum.
Dur. Lan. Ha, Eray'mış.
Adam, başka adam geliyor. Yanda ağacın arkasında crack canı bir. Canı bir kaçıyor. Öldü.
Süper.
Kanka yerimiz çok iyi de çok aradayız. Eray bak oradan adam var. Eray.
Midas, Midas, Midas var şurada.
Arda onları rushlayalım.
Biz
Onlarda bir garip şey. Onlarda patlatan A R var.
arkamızdan da sıkıyorlar. Neyse araçlar. Sağımızda da. Oo.
Patlatan A R bir öldü.
Kanka bana yardım.
Oğlum. Bir saniye. Nereye?
İçinde burada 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 öldürecek öldürecek beni.
yüz otuz crack.
Nereye gitti lan? Tamam ben de pompalıyı aldım.
O mor, mor yıldırım kötü ya. Spas var. Spas daha iyi. Eray kim? Eray Kap kapıdan kapıdan yiyor.
Nereden sıkıyor oğlum?
Adamı gördüm. Çıktı anda öldü. Eray şu taşın arkasında adam. Adam evin içine girmiş olabilir. Ölme lan. Bak orada. otuz mavi. altmış crack. doksan canı bir. Canı bir. Helal.
Canı bir. Eray dur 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 dur. Geri geri in in. Eray dört v bir bu arada. Bunlar bir anda bize dalırsa ölürüz.
Eren çok açıksın.
Şurada.
Kanka drop yiyorum.
O ne Eren?
Drop yiyorum. Harbi drop yiyorum sıkarken.
O, o.
Şurada yanda. Yukarıda çatıda.
Oğlum adamın içinden geçiyor.
Evin.
Crackledim onu.
Oğlum bu alan niye bizi ters çalışıyor sürekli ya?
Onlar fazla kişi.
Kanka şurada.
Ölecek artık. Öldü. Öldü, diğeri de öldü.
O gitsin onu onu kal.
Bir kişi, bir kişi kaldılar onlar. Crack. Çok gittim. Adam şurada bu arada. İki kişi.
Ee, bir dakika kalkan dolduruyorum.
Ee, iki kişiler. İki kişiler. Tek takım değil.
Ha, ka kalkan dolduruyorum bekle.
Ay tek takım.
Safe oyna, kalkan dolduruyorum. Bir de can Ee, bana sıkıyorlar.
Kanka havada mamut bir şey vurdu. Tek yedim. yüz elli tek yedim.
İlk düşen gay.
Arda gel. Çekilir misin artık?
Nereden bildin?
Yine ben bir bağırış yapayım mı?
<laughs>
Aa efsane efsane benim. Oraya çıkmak için bunu atıyorum. Adam geliyor. Eray'a. Eray ona doksan vurdum mavi.
Crack. Beyler köprünün üstünde.
Oğlum sudan görmüyorum ki.
Köprüde
Sudan yukarı
doksan mavi vurdum ona.
köprüde.
bakamıyorsun ki. Köfte baba geldi ya.
Şuraya girdi adam. Orada kırık bir yer var, oraya girdi. Köprüdeki kırık Musti öldü. Bende adam var Arda.
Eren üstünde evet. Crack öldü.
Öldü, canı bir.
Burada adamlar yiyor.
Arda adam geldi. Adam her şeyi aldı. Canı bir. Canı bir. Harbi bir. Canı bir. Lan öl.
yirmi altı vurdum. Ya kanka elli vurdum, nasıl canı bir?
Nereye kaçtı? Ya bana kim sıkıyor Musti? Lan ölüyorum.
Kanka dört kişi orada var. Niye oraya çıkayım?
E tamam.
Almayayım ben.
Ananı. Yardım ediyorum arkadaşlar.
Ya beyler burada niye beş kişi var?
Arda iki kişiler öldün, kesin öldün.
Öldüm öldüm.
Geldim Arda'ya yardıma da. Daha yeni doğduğum için öleceğim. Crack bile yemedi beyler adam. O adam crack bile yemedi beyler. E Musti eğim nerede?
Ama o pompalıyı sana sokarım.
Musti kalemle oynuyor galiba.
Burada takım var burada. Oha kanka.
Hani her yerde var. Oh, wie viel hast du gespielt, Alter?
Ya ben
Acayip geliyor kokusu.
şu çalıda adam var ha. Oğlum ağaca biri iniyor. Ağaca biri indi. Ağacı kırıyorum. Yola biri indi Musti. E, size geliyor.
Beyler şunu öldürün.
Muste.
Arda adamı göremiyorum.
Ben de göremiyorum ki.
Crack.
Görmüyorum ben de.
Crack. Ben de crack'im. Burada amına koyayım çocuğu.
Adam yok. Ölmüş.
Atayım mı reset yoksa sen kaldırır mısın?
Eren, Eren teksin, Eren teksin. Eren teksin ha.
Bence reset çakayım ya.
Kanka ben öyle bir kaçtım ki şu an yaşayacağım yani. Wow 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 wow. Adam var, ben de crackledim.
Yani burada annem yüzünden öldüm. Çok sağ ol anne, buradan izliyorsan beni. Anne! Anne! <laughs>
Birinci olsan Eren M L G evcilerdi. <laughs>
Ben ne?
Hiçbir şey anlamadım. Eren Eren Eren.
Birinci olursa
<laughs>
Benim üstüm açıkmış. Ne?